Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane güzel bir patatesli kaşarlı börek yapacağız. Bu böreğimiz için ilk olarak üç adet büyük boy patatesimizi haşlama işlemini gerçekleştirdik. Haşladıktan sonra güzelce ezme işlemine devam ediyoruz. Patatesimizi ezdikten sonra içerisine bir çay kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. bir çay kaşığı kimyonumuzu ekliyoruz. Yarım çay kaşığı karabiberimizi ekliyoruz. Yarım tatlı kaşığı tatlı pul biberimizi ekliyoruz. bir yemek kaşığı zeytinyağımızı ekliyoruz. Harcımızı güzelce karıştırıyoruz. bir buçuk dilim kaşarımızı rendeliyoruz. Kaşarımızı patatesimizin içerisine ekleyip tekrardan karıştırma işlemine devam ediyoruz. Harcımızı hazırlama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi sosumuzu hazırlama işlemine başlıyoruz. Kabımızın içerisine ilk olarak bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. bir adet yumurta beyazını ekliyoruz. Bu malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Ardından bir şişe sade sodamızı ekliyoruz ve karıştırma işlemine devam ediyoruz. Sosumuz hazır hale geldi. Yufkamızı masamızın üstüne aldık. altı adet yufkamız var. Birinci adet yufkamızı güzelce açtıktan sonra şimdi üstüne sosumuzu sürme işlemini gerçekleştiriyoruz. Her tarafını güzelce sosumuz değecek şekilde soslama işlemini devam ediyoruz. Soslama işlemimiz tamamlandı. Şimdi ikinci adet yufkamızı üstüne serme işlemini gerçekleştiriyoruz. İkinci adet yufkamıza da yine aynı şekilde sosluyoruz. Ardından üçüncü yufkamızı da üzerine koyup yine soslama işlemini gerçekleştireceğiz. Üçüncü yufkamızı da güzelce soslama işlemini tamamladık. Soslama işlemini tamamladıktan sonra yufkalarımızı kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. Yufkamızı üçgen olacak şekilde dilimleme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi harcımızı yavaş yavaş içerisine koyuyoruz. üç katlı olarak hazırlamış olduğumuz yufkamızın üst kısımlarına harcını bu şekilde yerleştiriyoruz. Her birinin üzerine bir yemek kaşığı olacak şekilde harcımızı koyuyoruz. Malzememizi ekledikten sonra ilk olarak kenardan bir miktar bükme işlemini gerçekleştiriyoruz ve ardından görmüş olduğunuz şekilde güzelce yufkamızı sarıyoruz. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizin üzerine hazırlamış olduğumuz böreklerimizi dizme işlemine devam ediyoruz. üç adet yufkamızı sarma işlemini gerçekleştirdik. Bir tepsimiz doldu. Şimdi bu yufkamızın üstüne bir adet yumurta sarısını fırça yardımıyla sürüyoruz. Burada toplamda yufkamızda altı adet yufka vardı. üç adet yufkamızı bu şekilde bir tepsi oldu. Diğer üç adet yufkamızı da yine aynı şekilde sarma işlemine devam ediyoruz. Yumurta sarısını sürdükten sonra üst kısmına isteğe bağlı olarak bir miktar susam eklemesi yapıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımızda altı ve üstü kızarıncaya kadar pişirme işlemine devam ediyoruz. Tadım testine başlıyoruz. Yapmış olduğumuz tadım testi neticesinde böreğimizin içerisine koyduğumuz iç harcımızın gayet güzel oran orantısının on numara olduğunu tespit etmiş bulunmaktayız. Böreğimiz çok güzel bir şekilde kabardı. Böreğimizin dışı çıtır çıtır olmuş. Orada da herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Burada kabarmanın sırrı yapmış olduğumuz sosta gizli dostlarım. Bu vermiş olduğumuz sosa ne kadar dikkat edersek böreğimiz o derece güzelce kabarıyor.
Burada bir diğer konu üç kat yapmıştık. Çünkü tek kat yaptığımız zaman kuruyu veriyor, sert bir hale geliyor. üç kat yaptığınız zaman hem çıtır çıtır oluyor dışı hem de içi daha yumuşak, daha güzel oluyor. on numara beş yıldız bir börek elde etmişiz. Sizler de gönül rahatlığıyla evlerinizde bu tarifi deneyebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.